Oh, herkese günaydın. <clears throat> Agra'dayım. Saat beş kırk. Tac Mahal'i ziyaret etmek için erkenden kalktım. En iyi saatler bu saatler çünkü. Hostelden ayrılıyorum. Arkadaşıma bir muz and also for me. This is a rainy. Okay. If you want, we can get our jacket. We will see the weather.
It's, uh,
Şansımıza bugün biraz yağmur yağıyor ama tabii Tac Mahal'e gitmekten hiçbir şey alıkoyamaz bizi. Burada gördüğünüz bu yol arkadaşlar kapanıyor artık. Ee, amaç da şu, yani bu gördüğünüz bu yol artık kapalı. Kime kapalı? Araçlara, motorlu taşıtlara, hepsine kapalı. Sadece yayalar buradan ee, gidebiliyor. Birkaç motor gördüm ama bir önceki gün. Ama bildiğim her, tamamen kapalı yani. Bunun sebebi de işte Tac Mahal'in o kadar önemli bir eser olması ki hava kirliliğinden etkilenmemesi, devletin böyle bir politika izlemiş olması gerçekten inanılmaz bir eser. Yani dünyanın yedi harikasından birini görmeye gidiyoruz. Sabah beş buçuk altıda kalktık. Şu an saat beş kırk sabah. Bakın burada zaten yolu gördüğünüz gibi kapatmışlar. Araçlar mümkün değil, giremez. Fakat dediğim gibi işte birkaç tane motor görmüştüm. Bu da onlardan bir tanesi. Agra'da Tac Mahal. Ee, ilk videoda izlediyseniz Delhi'deydim. Yeni Delhi'den trenle Agra'ya iki üç saatte ulaşabiliyorsunuz. Agra tamamen Müslüman bölgesi. Yani yine tamamen dememek lazım Hindistan'da ama çoğunluk olarak Müslümanların yaşadığı bir ülke, bir şehir. Ee, ezan okunuyor. Burada camiler var. Bakın burada da sabah bu saatte olmasına rağmen sırayı görüyorsunuz. Giriş kapısı daha açılmadı Tac Mahal. Ee, çoğunluğu hatta yüzde doksanı turistlerden oluşuyor, oluşuyor
that's the foreigner line. This is the foreign line.
bu sıranın.
There's another line for Indian.
Yeah, this is for foreigner, right?
Yeah.
And also another line for India.
Yeah. So that's how I, that I can get it get my ticket in within five minutes.
Okay.
So you should should we get the online tickets or
Yeah, yeah, yeah. I should, I should get my ticket.
yeah, from here.
Okay.
Ticket nahi hai.
You coming yesterday also? Yeah, I came in yesterday also. Where is the other line for uh, Indian?
There.
The other side. Very crowded, right?
No, not crowded.
You, uh, okay, you use the this line already.
That's the entry line. We will get we'll be getting the tickets from there.
Okay. Yeah, for ticket I think uh, not uh, line too much, but for the waiting, lost of no no problem. Burada e, bilet satışına gidiyoruz şu an. Bilet satış yerine. Biletleri online da alabilirsiniz isterseniz. E, ama biz buradan alacağız. Açıldı mı açılmadı mı pek emin değilim. Bilet satışı da büyük ihtimalle açılmıştır. Tabii. Orada da inanılmaz bir sıra var zaten.
You need for tour guide in the Taj Mahal, the government.
Thank you, thank you.
And sir, when you come back, then look my place. I have the souvenir shop. Um, inshallah, where are you from?
İnşallah. İnşallah. I am from Turkey.
Turkey. This is for ticket counter. You
Buradan ticket alacağız, bilet alacağız.
Yes.
This is ticket line. Okay. Burada e, bilet sırasındayız. Bilet fiyatlarından bahsedelim biraz. Sadece içeriye giriş e, bin yüz rupi. Eğer mescidi de ziyaret edecekseniz onun için de iki yüz rupi alıyorlar ekstradan. Totalde bin üç yüz rupi. Ee, Hindistanlılara elli rupi sadece. Ee, sadece turistlere özel fiyat bu. Bu da çok normal arkadaşlar. Doğru olan da budur. Yani bu politika bence doğru politika. Türkiye'de ve dünyanın birçok yerinde de bu hep böyle zaten. Ee, ve orada yazmışlar. Yaklaştığımızda da gösteririm. Ee, Nepal, Bangladeş, Pakistan, Maldivler, ondan sonra başka Bhutan, Sri Lanka, Tayland, Myanmar gibi ülkelerdenseniz o zaman da fiyat beş yüz kırk e, rupiye düşüyor. Onun dışında dediğim gibi diğer fiyatlar bu şekilde. Bu ülkeleri bakın buraya da yazmışlar. Bu ülkeler sadece beş yüz kırk rupi ödeyecekler. Şimdi ben ticket'ımı alayım. Good morning. May I get with uh, entry museum? Museum.
Danyabad. Şimdi orada ne yaptınız? Biletinizi aldınız. Buraya geliyorsunuz. Burada da e, size su ve havlu veriyorlar. Bunlar hepsi bilete dahil.
आप बता दो कितना देना है।
Bir de burada çok fazla rahatsız ediyorlar. E, işte rehber ister misiniz?
रास्ते में से पकड़ा और छोड़ रहा हूँ।
Mağazama uğrayın, dükkanıma uğrayın vesaire vesaire.
आप बता दो कितना देना, मैं लगेगा अच्छा तो चलूंगा, नहीं तो कोई दिक्कत
Tabii bunlar da normal. Ama tabii fazlası insanları yoruyor biraz. Hani burada bakın bu arkadaş benim otelden e, buralı olmasına rağmen bile burada
Indian के साथ नहीं है, फॉरनर के साथ करिए।
sohbet, muhabbet bayağı adam şey yapıyor.
आप आप टेन रुपीज़ दे दीजिए,
Good morning Bayza.
पूछ के देख लेना एक बार, कुछ कह रहा है तो ले ले, कोई दिक्कत नहीं है भैया।
मेरे को कितने चार्जेस देना पड़ेगा भैया? बीस रुपए।
हाँ बीस दे दीजिए।
Okay.
Shoes के लिए भी?
हाँ
Suyunuzu, böyle bir de poşetinizi
उसके बिना एंट्री नहीं मिलती।
जाओगे कैसे?
alabiliyorsunuz.
ये लीजिए।
बताओ सर। भाई माइक भी नहीं जाएगा, माइक भी रखवा देंगे इनका। Mic is not allowed inside.
Thank you, thank you, thank you. Bunlar sadece yabancı insanlar için e, ücretsizmiş. E zaten bin üç yüz veriyorsun. Bir tane de e, bir tane de su veriyorlar. Ama yerel halka böyle bir hizmet yokmuş. Şimdi sıradayım. Bir beş altı dakikadır da buradayım. Az kaldı. Sıra hızlı hızlı ilerliyor. İçeriye de çanta almıyorlar. Büyük. Sadece böyle bir küçük çantayla girebiliyorsunuz. Suyu zaten onlar veriyor. E, tripod almıyorlar. Büyük kamera almıyorlar. E, yani aslında aldıkları şey çok az. Telefon, küçük bir kamera, kamera, e, su, bu kadar. Başka bir şey almıyorlar. Geri kalan her şeyi burada işte koyuyorsunuz. E, stafflar yardımcı oluyor. Çıkışta alabilirsiniz. Ben o yüzden e, bugün tripodsuz geldim. Kamerayı da kapatmamı istiyorlar şu an. Kapatalım abi kamerayı da. Evet. Gerçekten ya heyecan çok var. Dün geceden beri heyecan var. Çünkü çok görmek istediğim bir yer burası benim. Ee, nasıl olmasın dünyanın yedi harikasından biri. İnanılmaz bir yapı. Şimdi ona doğru gidiyoruz. Bu kadar insan bu harika yapıyı görmeye gidiyoruz.
Bu maymunlarla ilgili uyarıyı da hep yapıyorlar. Bu bölgede çok fazla var. Ee, direkt olarak göz göze gelmeyin. Ee, fotoğraf falan çekmeyin. Onları beslemeyin diye uyarıyorlar sizi burada. Dışarıda da bu tabeladan görmüştüm. Zaten bölgede de çok fazla maymun var burada. Yine bir tabela. Maymunlarla aranızdaki mesafeyi koruyun diyor. Evet, şimdi giriş kapısındayız. Yani bu inanılmaz eser çok az sonra giriş kapısından sonra karşımıza çıkacak. Ee, vallahi böyle hemen de gitmek istemiyorum. Çok muazzam bir şey. Yavaş yavaş sindire sindire etrafı geziyorum. Biraz bilgi toplamaya çalışıyorum. Gelmeden de zaten dediğim gibi çok fazla araştırdım. Ya şu kapıdan sonra inanılmaz bir şey karşılıyor sizi. Evet, buralı abilerimiz, ablalarımız da gelmeye başladı. Dostlar inanılmaz ya. İnanılmaz ya.
Which are you are able to see now. They are little bit tilted towards this side, opposite side of the uh, monument.
Yeah, because of the earthquake, right?
Yeah. So uh, if ever earthquake comes, they will fall like this, not like
Yeah, yeah, yeah. It is amazing information and uh, in in that years uh, the person think this, it's very amazing.
yeah. Yes, yes.
Ee, bu dıştaki yapıların içe doğru değil de dışa doğru olduğunu göreceksiniz biraz. Az önce de onu konuştuk. Yani o yıllarda bu e, eserin yapımında görev alan mimarlar, hatta bunlardan birisi de Mimar Sinan'ın öğrencisi, e, bunu düşünüyor ve depremden dolayı, hani deprem olursa o dıştaki yapılar içeri doğru değil de dışarı doğru e, yıkılsın diye, yani o yıllarda bu düşünülmüş ve bu en uçlardaki e, kubbeler o yüzden biraz dışa doğru burada. Yani inanılmaz bir detay bu da. Bu e, eser e, Babür e, İmparatoru Şah Cihan tarafından e, on dördüncü çocuğunu doğuran eşinin ölümünden sonra bir e, onun adına bir anıt olarak yaptırmış olduğu bir eser bu. Babür e, Sultanı Şah Cihan tarafından üçüncü eşi olan olmasına rağmen onu çok e, seviyormuş. Ve ölümünden sonra da e, rivayetlere göre sekiz günde, yani sekiz yıl yaşlandı, saçları beyazladı yazıyordu. E, eşinin ölümünden sonra, on dördüncü çocuğunu doğuran eşinin ölümünden sonra onun adına yapmış olduğu ve yaklaşık yirmi bin işçinin çalıştığı bir esere bakıyoruz şu an. Yapımı da ortalama yirmi yıl sürmüş bu eserin tamamlanması. Ee, Osmanlı'dan, e, İran'dan birçok bölgeden işçiler, mimarlar, ustalar, hat sanatçıları çalışmış bu eserin yapımında.
Şimdi içeriye doğru gidiyoruz türbeyi ziyarete. Şimdi buradaki dört tane e, kubbenin anlamı da hani Kur'an'da e, yazan dört tane e, cennet kapısı olduğu söyleniyormuş. Bu sebepten dolayı da dört tane kubbe yapmışlar buraya. Çok enteresan bir bilgi daha var burayla alakalı. Hindistan bağımsızlığını kazandıktan sonra İngilizler Tac Mahal'i demişler alıp götürelim İngiltere'ye. Bunun için tutmuşlar e, birçok e, mühendis, işte e, mimar, hesaplamışlar bunu nasıl yaparız, nasıl ederiz, maliyeti ne olur falan filan. Adamlar bunu, yani bu kubbeleri falan numaralandırmışlar. Ölçmüşler, biçmişler. Bunu taşıyıp böyle demişler İngiltere'ye götürelim, burada hiçbir şey bırakmayalım. Sonra bakmışlar, e, hesapladıktan sonra bunun maliyeti İngiltere'de yapmayı geçiyormuş. <laughs> Çok enteresan ama demişler bunu bırakalım, biz bunu götürüp ne yapacağız? Çok daha maliyetli olacak bu böyle. Sonra bunu burada bir Hintliye satmışlar gitmeden. İnanılmaz bir hikaye. Sonra Hindistan bağımsızlığını kazandıktan sonra kardeşim demiş hayırdır senin Tac Mahal'in var, sen kimsin falan. Onu insanların elinden almış. Daha bunun gibi İngilizler, e, yani bu bir örnek sadece. Daha bunun gibi birçok bölgeyi insanlara satmışlar parayla. Bu ülkeden gitmeden önce. İşte ellerindeki değerli şeyleri de hep almaya çalışmışlar, götürmeye çalışmışlar. Ya bu koskoca yapı gider mi İngiltere'ye ya? Bu nasıl bir zihniyet ya? Böyle bir kafa işte. Şimdi bakalım içeriği gezelim. Şimdi böyle ana girişine de geldik. Bir de türbeyi ziyaret edelim. Böyle size galoş giydiriyorlar. Zaten su ve galoşu e, bileti aldıktan sonra size ücretsiz olarak veriyorlar. Bu kubbelerin uzunluğu da seksen üç santimetre.
You wanna go put that side?
Burada yine çok enteresan ve çok ilgimi çeken bir şey daha var.
The
Burada bu yapının sağ tarafına ne yapıldıysa sol tarafına da aynısı yapılıyor. Buradaki sağ tarafındaki hangi yazı yazıldıysa sol tarafına da aynısı yazılıyor. Santimetresine, işlemesine kadar aynı simetride yapılıyor. Bu da inanılmaz bir şey.